Bu arada bende üç Mayıs yok. Onu söyleyeyim. yüz altmış sekiz saatlik yayın yaptıktan sonra şöyle bir şey oldu bana. Ee, ben üç Mayıs'ı görmedim. Ben tüm gün uyudum. Ee, saat sekizde böyle story attım. Dedim ki uyuyamıyorum lan galiba, acaba bir şey mi oldu bana? Galiba kafa gitti benim ve bir daha da uyuyamayacağım falan oldum. Sonra bir uyudum. üç Mayıs yok arkadaşlar. Rüya görmüyordum, rüya gördüm lan. Yani böyle e, İzmir Buca'daydım sanırım. Yıl iki bin otuz beşte Snyder Cut Color Grade'i var üzerimde. Bildiğin cidden Snyder'ın filmindeki kullandığı color grade insanın yani içini boğuyor. Watchmen'deki o color grade'i almış üzerime, rüyama yapıştırmış. Ee, internet yok. Ya öyle bir ütopik bir dünyada yaşıyordum ki yani yayıncıyım. Diyorum ki arkadaşlar ben yayıncıyım, internete ihtiyacım var diyorum. Baya böyle gökdelenler, uçan arabalar falan filan var. Adam diyor ki e, altyapı dört megabit internet çekiyor diyor. Ya kardeşim diyorum ben yayıncıyım, internete gire, erişebilmem lazım. Ben bu eve taşındım ama falan rüyamda bunu gördüm lan. Düşünsenize yüz altmış sekiz saatte yayın yapıyorsunuz ve yayın bittikten sonra bunu görüyorsunuz rüyanızda. Yani tamamen e, mükemmel. Bir de rüya gören bir adam değilim. En son rüyamı altı ay önce falan gördüm. Yani <laughs> galiba kış uykusuna yataraktan bir şeyler düşünmüşüm. Bu arada koltuğumun bir tarafını kopardım.